Merhabalar, üretim emri nasıl hazırlar ve üretim planlama nasıl yapabiliriz? Bunun için klavyemizden F on tuşu veya DİA logosu üzerine tıklayarak arama alanımıza üretim yazmamız durumunda üretim yönetimi modülü altında bulunan üretim emirleri ekranımızı çalıştırırız. Burada ilk olarak durum kombosu alanından seçeceğimiz planlanıyor, devam ediyor, tamamlandı veya iptal edildi seçeneklerinde üretim emirlerimize ulaşabilmekteyiz. Veya hepsi seçmemiz durumunda karşımıza durum sekmesi içerisinde bulunan üretim emirleri listeleri gelecektir. Daha sonrasında yeni bir üretim emri tanımlamak için F dört komutu ile üretim emri tanımlama ekranına geliriz. Vereceğimiz üretim emri kodu, yapacağımız üretime ait bir açıklama belirleyerek, örneğin şeklinde bir açıklama belirleyip, daha sonrasında cari hesap kodu listesinden seçeceğimiz cariye göre ilgili cari hesabın vermiş olduğu siparişe karşılık üretim emrini başlatabilir ve buradan ilgili cari seçimini yapmamız gerekmektedir. Özel kod listesine geldiğimizde ise üretim için, sipariş için üretim veya stok için üretim gibi örnekler oluşturabileceğimiz işletmemizin ihtiyacına yönelik bir grup oluşturduğumuz takdirde burada özel grup kodlarından takip işlemlerimizi gerçekleştirebilir. Vereceğimiz yetki kodu ile kullanıcılar arasında üretim emrimizi kısıtlandırabilmekteyiz. Daha sonrasında açıklamalı bir şekilde üretim emrine ait özel bir notumuzu bu alana belirlemeliyiz. Genel bölümüne geldiğimizde ise üretime girecek reçete ve miktarları seçeneklerinden ilgili listemizden daha öncesinde oluşturmuş olduğumuz reçete listeleri içerisinden bir reçete seçip buna ait planlanan miktar seçeneğinden bir miktar belirleyerek tanımlanılan adet seçeneğimizi seçer, yapılacak üretim emrine ait artı bir maliyet oluşturulması isteniyorsa ilgili maliyet fişi seçilir. Buna bağlı bir sipariş kalemi var ise ilgili sipariş kalemi, sipariş kalemine ait dinamik bilgisi var ise dinamik bilgi alanı da buraya gelecektir. Artı olarak notumuzu üretime girecek reçetemize de ekleyebilmekteyiz. Planlanan tarihe geldiğimizde ise bu şekilde reçetemize tanımlanmış olan rota bilgilerine bağlı operasyonlar, iş istasyonları, istasyonlardaki birim işlem süreleri gibi tüm bilgiler reçete ile birlikte karşımıza gelecektir. Daha sonrasında yapacağımız üretim emrine ait başlangıç ve bitiş planlama tarihi belirleyerek buna ait saat dilimlerimizi de belirleyip örneğin sabah sekizde başlayacak bir üretimizi akşam altıda bitirilmesi şeklinde bir tanımlama sağlayıp kullanılacak olan alt reçeteleri dikkate alma seçeneğini seçmemiz durumunda ilgili reçeteleri dikkate almayacaktır. İlgili operasyon işlemi görecek malzeme miktarları karşımıza geldiğinde ise sağ tarafta depo seçimlerinde bulunan kullanacağımız tüketim miktarlarını hangi depodan karşılayacağımızı belirlemeliyiz. Tanımlamış olduğumuz depo seçeneklerinden ilgili depo tanımlamalarımızı seçerek karşımıza depomuzda bulunan miktarların durumu gelecektir. Bu şekilde depolarımız arasında yapılacak üretime ait ilgili ürünümüzün durumlarını inceleyebilmekteyiz. Üretim merkezimizde bulunan değerlerimizin kırmızı durumundakilerin eksi durumuna düştüğü ve gerekli mamul kartımızdan elli adet bulunduğu görülmektedir. Bu şekilde bilgilerimizi inceleyip iş emirleri planla dememiz durumunda iş emirleri oluşturulacak ve tüm emirler planlama aşamasında olarak kaydedilecektir. Devam etmek istiyor musunuz sorusuna evet diyerek buradaki planlama aşamasını sistem parametreleri içerisinden ayarlayacağımız planlama devam ediyor şeklinde bilgilendirme ile parametrik bir tanımlama gerçekleştirebilmekteyiz. Evet dememiz durumunda bize iş emirlerimizi getirecek ve buna ait ilgili iş emirlerimizin planlanıyor durumunda karşımıza gelmiş olduğunu göreceğiz. Burada görmüş olduğumuz iş istasyonlarımız, operasyonlarımız, operasyon tanımında yapmış olduğumuz sürelerimiz, planlanan başlangıç tarihimizi ve saatimizin genel tanımında yapmış olduğumuz tanımlamaları gelmekte. İlgili miktar değerlerimiz ve not alanlarını tanımlamış olmamız durumunda karşımıza not alanları otomatik olarak iş emriyle karşımıza gelecektir. Buradaki iş emir kodlarımızın açıklama alanında bulunan tanımlayacağımız üretim emrine bağlı olduğu belirlenmektedir. Daha sonrasında seçeceğimiz iş emirlerimizi ise alt satırda görmüş olduğunuz gibi her bir iş emrimiz için yapılan işlemler alt alanda belirlenmektedir. Örneğin giren miktarlarımız ve bu işlemden çıkacak miktarlarımız karşımıza gelmektedir. Reçetelerde tanımlamış olduğumuz alternatif seçimi ve buna ait seçimlerimizi alternatif seç yöntemi ile ilgili stok listesi içerisinden yapabilir. Toplu malzeme seç özelliğiyle stok malzeme listesinden toplu malzemelerimizi seçebilmekteyiz. Buradaki planlanan saatlerimize baktığımızda kontrol işleminde sabah sekiz akşam altı tanımlamış olduğumuz işlemimizi istasyon bazında plan tanımında yapmış olduğumuz saatler üzerinden otomatik olarak tanımlama işlemini gerçekleştirecektir. Daha sonrasında bağlantılar alanına gelerek üretimimiz bir sipariş karşılığı oluşturulacak ise tür içerisinden alınan sipariş mi talep fişi mi olduğu seçilir. Alınan sipariş ise fiş listesinden verilmiş siparişlerden bir sipariş seçimi yapılmaktadır. Bu şekilde birçok satır oluşturulabilmekte, silme durumunda ise çarpı işlemine basılmaktadır. Malzeme temini için sipariş vermek istediğimizde ise yapacağımız işlemin verilen sipariş türünde olduğu ve fiş listesinden burada yeni bir sipariş oluşturarak ve sonrasında malzemelerimiz için genel sekmesinde bulunan kolonlar alanında karşılama seçeneğini seçmemiz durumunda ilgili ham maddemizi sipariş ile karşılama seçerek bağlantılar alanına geldiğimizde üretilecek olan ürünlerimizin artık verilen bir sipariş üzerinden işleyeceğini tanımlayabilmekteyiz. Bu şekilde dinamik alanlara gelmiş olmamız durumunda ise yeni bir sekme açarak arama alanımıza gelip dinamik alanlar listesinde tanımlayacağımız F dört ekle denilerek tablo alanımızda bulunan üretim emri seçeneği ile üretim alanlarımızda sayısal, text, tarih, saat, tek seçim veya çoklu seçim listeleri bazında kolonlar oluşturabilir ve bu kolonlarımızı dinamik alan sekmesinde kullanabilmekteyiz. Bu şekilde F iki kaydet dememiz durumunda karşımıza planlanıyor durumunda tanımlamış olduğumuz üretim emri gelecek. Bu üretim emrimiz için F on iki tuşu altında bulunan başlat seçeneğiyle iş emirlerimize ait operasyonel süreçleri başlatacak. Tamamlandı dememiz durumunda herhangi bir operasyon hareketi, herhangi bir fire miktarı girmeksizin üretime bağlı iş emirlerini tamamlayacak. İptal etmemiz durumunda ise işlemimizi iptal edecektir. Bağlı sipariş kalemlerini seçmemiz durumunda ise yapacağımız üretime ait bir sipariş verme durumunda karşımıza bağlı siparişleri getirecek. Tekrar ekranımıza gelip iş emirleri durumumuzu incelediğimizde ise yapılan iş emirlerimizin listesi karşımıza detaylı bir şekilde gelecektir. Ekranımıza geri gelerek burada kopyala seçeneğiyle üretim emirlerimizi kopyalayabilecek. F sekiz komutu altında bulunan üretim emri seçeneğinde ilgili parametrelerimizi seçerek F iki ekran dememiz durumunda karşımıza üretim iş emri şeklinde bir dokümantasyon çıkaracaktır. Aynı zamanda burada F beş tasarım diyerek gerekli tasarımsal değişiklikleri sağlayabilmekteyiz. Tekrar vazgeç diyerek ekranımıza geri geldiğimizde bu şekilde üretim emirlerimizi hazırladıktan sonra artık iş emirleri üzerinden istasyon bazında, operasyon bazında ve operatör hareketi bazında detaylı üretimimizi takip etmek üzere iş emirlerimizi kullanabilmekteyiz.